Yayını coşturacak bir performans hocam. Pes ve tiz sesler, atışmalar, ikisi de Broadway sanatçıları, bir konserde tatlı atışmaları var. Sonlara doğru iyice deliriyorlar hocam. Hadi Osame Shubi, delirmeye ihtiyacımız var artık. Osame Shubi nasıl bir nick? İnanılmaz. <laughs> Tebrik ediyorum. Shoshana Bean daha önce yapmıştık ve Amber Ray Riley, ikisini de daha önce analiz etmiştik. Hatta Shoshana Bean'den röportaj istemiştim but olmamıştı. Olabilir tatlım demişti. Sonra yaparız demişti. Hakikaten bak yalan söylemiyorum. Aynen bu, bu şekilde bana söyledi. Evet söyledi. Dur açayım da göstereyim. <laughs> Yani göstermeyeyim ya. Değil mi? Özel mesajlaşmalar gösterilir mi? Shoshana. Evet. Dur bakayım bulabileceğim mi? En azından o kısmını göstereyim canım. Ne olacak? Aa, çok ilginç bir şey söyleyeyim. Daha önce ben Shoshana Bean'in analizi yaptığımda, ha şimdi mesajlaşmalara bakıyorum. Ee, onun doğum gününde yayınlamışım analizi. <laughs> Bilmeme rağmen öyle bir şey olmuş. Onu teşekkür etmiş peki. Göstermeyeceğim.
You're no good
Amber Riley biliyoruz. Çılgınlık seviyesi.
heartbreaker. You're a liar and you're a cheat. But oh, I don't know why I let you do these things to me. My
Shoshana Bean de öyle. Neler olacak ben bilemiyorum ya.
friends keep telling me that you ain't no good.
Aa, bir saniye. Çok geri gitmiş, kabloları takılıyor.
Telling me that
Aha, kabloya takıldı, tık gidiyordu.
you ain't no good. But oh, they don't know I'd leave you if I could. I guess I'm uptight,
İkisi de yani koloratür soprano bence. Amber Riley. Yani fena. Tizler parıl parıl. Shoshana Bean de öyle. O da soprano.
'cause I'm stuck like glue. But I ain't never, no, I ain't never,
Fa.
I ain't never, no, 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 loved a man the way that I, I loved you.
Evet. Böyle geçeceği belli olan bir konser.
Some time ago I thought I thought you'd run all out of fools,
Ne kadar farklı renkler değil mi? Bir tanesi daha keskin sesleri tutuyor parlak pozisyonda. Mesela Shoshana Bean daha hışırtılı, daha rock kökenli, farklı bir stile sahip. Öbürünün daha farklı bir kökeni, daha gospel şarkıcısı Amber Riley. Pozisyonu da farklı o nedenle. Fakat Shoshana Bean'de bir rock yapısının o <sighs> okuma stili de var.
but no, I was so wrong.
Oh.
You got one that you'll never lose.
Ama istediği zaman tabii Broadway şarkıcısının zaten en büyük özelliği kırk sekiz stilde ses kullanabiliyor. Müthiş bir yetenek.
The way you treat me, it's a shame. How could you hurt me so bad? Baby, don't you know that I'm the best thing that you'll ever have? Come on and kiss me once again. Do you ever, ever, ever see that we're through? I ain't
Öf!
never, never, never no, loved a man the way that I, I love you.
Neler olabilir ki acaba?
I can't sleep at night. I can't even eat a bite. I guess I'll never be free since you got your hooks in me.
<laughs> Sol diyezler geldi bir ara.
Someday real soon, and you know it won't be long.
Öf.
You're about to wake up and find that your baby's gone. Should you ever call, pick up the telephone.
Dediğim bir arkada başka sesler var gibi ya.
I know
Bam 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 o kadar altı kadar.
you now. I'll come running home. 'Cause you know how it is. And you already know how I feel. And I never, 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 never loved a man the way that I, I loved you.
Solo kısmı geldi.
You.
Yeah.
İşte tam bunların arasında Hak'tan da olacak şimdi. <laughs> Valla. Ne tatlı tatlı böyle kerizler de yapacak aralarda. Ah.
Baby. I just kept going. I was like,
Da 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 da.
I ain't never loved a man.
Na.
I ain't never loved a man like I love you, like I love you, like I love you, like I love you.
Ne atışmalar. Çift ses.
Pick up your telephone, 'cause baby, I'm coming home. I come running. I come running. I come running. That's too high. I come running. Don't even try it. You're acting for these people.
Elif. Şimdi mesela seni bu konserin ortasında onların ikisinin arasına attılar. Hadi dediler, sen de söyle. Ne hissedersin?
Vallahi hocam hiçbir şey söyleyemem. Bir tane sandalye alır böyle otururum hayran hayran izlerim ya.
Hayır. Hayır.
Ya hani seyircilerin şeyini anlayamıyorum. Böyle sakin sakin aa evet bravo falan diye alkışlıyorlar ya. Ben olsam yani yerimde duramam. Sandalyeden kalkarım, sahneye çıkarım, bir daha inerim, duvarlara taşlara vururum yani.
Tamam işte bak. Sana seni sahneye çıkarıyoruz zaten. Çıkacaksın, bir şey yap sen de. Mesela. Onların arasında. Sürekli fa vuran. Fa basıp duruyorlar. <laughs>
Ben reaksiyon veririm hocam herhalde. Oo inanılmaz falan diye. Tek yapabildiğim o olur muhtemelen.
Tamam, onların arasına gidebilecek seyirciler arasında, şu an bizi izleyenler arasında ve bu videoyu yayınladığım zaman ya ben de orada olurum, ben de orada olabilirim diyen varsa alta linkini bıraksın.
İnanılmaz ya.
Gerçekten. Vardır abi, bilemeyiz ki. Yani ben de yaparım.
Oh baby, oh baby, oh baby,
<laughs> Fa dövüşü. Vallahi. Ee? Ama Kimber'la başa çıkılma. Sol diyez. Bak diyor, çıkmaz benden şimdi. Uğraştıracaksın akşam akşam. Dehşet çünkü ya.
Buna gol derler abi. <laughs> Tam bir Şuşan'la niyetlendi. Niyet ettim gireceğim dedi ama hale bak. Si bemol geldi. Yuh! Yuh be! Ah, neler var dünyada. Zevk merkezi. Ya şimdi onu gösteriyor. O da Allah fa'ya kadar geldi. Sol diyez. Ya yok artık dedi. Dur bak tam geliyordu bak izle. Dur çıkarayım bari diyor Şuşan'a ama Kimber diyor ki hadi görüşmek üzere, kendine iyi bak. Ben sonra görüşürüz. Tamam, öptüm. <laughs> Ama bu kadında ıslık sesleri var bak. Bela gibi belki.
You're a hustler, is what you are. Call me when you want me.
Ama normal hayatına geri döndü.
We'll come running.
Var ama onda da var.
We'll come running.
Dur bakalım sürpriz saklıyor olabilir.
We'll come running. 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 I'm about to run off the stage. How dare you? Come finish with me.
Çok güzel konsermiş bu ya.
Ain't never loved me. No, never loved me.
Öf, Kimber Riley ne biçim bir şey. Ya Amber Riley inanılmaz bir şey ya. İnanılmaz, ne kadar güzel.
No, he ain't never loved me. No, never loved me.
Dalga geçiyor ya. Ses rengi o kadar güzel ki.
Love you, love you, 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 you.
<laughs> Abi müzik, müzik muhabbeti ya. Resmen muhabbet, aman Allah'ım. Bizim burada da verin bu konserleri izleyelim ya. Baksanıza. Ay seyircinin de aynı ana katılması efsane değil mi? Müthiş, müthiş, müthiş. Efsaneymiş ya. Çok güzel.
Thank you.
Gerçekten efsane.
No. Olivier Award-winning Amber Riley. Thank you, everyone. I love you, show. I love you.
İnanılmaz. I love you show. Biz de öyle diyelim. We love you show. Süper. İyi gel.